Merhaba arkadaşlar. Ee, size kısa bir yayın daha. Ee, Malmö Galatasaray maçı. Ee, bununla ilgili biraz e, bahsedeceğim. Ardından şu sarı kart, şey kart şikesi var ya, kart şikesinden bahsedeceğim. Bir de yapı yapı diyorlar. <laughs> Hep takılıyor bana. Yapıdan da biraz bahsedeyim. Ee, kısa bir yayın. Hemen başlayalım. İsveç'ten bir puanla döndük. Ee, iki ikilik bir sonuç var. doksan artı ikide Malmö'nün golü geldi biliyorsunuz. Ee, beraberlik golü geldi. E, yapacak bir şey yok. Galibiyet geliyordu ama işte bazen kısmet olmayınca olmuyor. E, Jelert'in attığı gol onu beğenme, beğenmeyenlere güzel bir cevaptı. E, ama şu hiç kimsenin gözünden kaçmasın. Çok eksiğimiz vardı. Icardi sakat biliyorsunuz. E, Osimhen sakat. Szalai yok statü gereği. E, Barış Alper Yılmaz sakat. E, Kaan Ayhan sakat. Üstelik maç sırasında Davinson Sanchez e, oyunun başlarında sakatlanıp çıktı. O yüzden e, yani sonuç aslında e, namağlup olmamız açısından önemli. E, namağlup devam ediyoruz Avrupa Ligi'nde. E, Dinamo Kiev maçımız var. Onu unutmayalım. Orada bir gol avarajı yakalarsak kendi sahamızda iyi olur diye düşünüyorum. Maçla ilgili kısa bir yorum yapayım. E, benim gözüme e, çok çarpan sağdan soldan topsuz ileri depar atan, e, daha doğrusu koşabilen hücumcuların olmaması e, oyun kurmak adına e, Galatasaray'ı bayağı zorlayan bir etmendi. E, Barış'ın, Szalai'nin ve Osimhen'in e, ne kadar önemli, Galatasaray için ne kadar önemli koşucular olduğunu görmüş ol, bu maçta görmüş olduk. Önde koşabilen adam olmayınca e, adeta kilitlenip gol noktalarında üretken olamadık. E, Ziyech gibi değil işte, e, koşucu adamlar lazım. E, bu açıkça e, bu maçta çok affedersiniz kabak gibi sırıttı. E, sonuçta şu var. Avrupa Ligi'ne namağlup devam ediyoruz. Aynı Türkiye Ligi'nde olduğu gibi. E, hemen şu e, kart şikesi algısına geçelim. Bana bu çok komik geliyor. Türkiye Ligi'nde en çok sarı kart gören e, takımlar sıralama, sıralamasında e, ilk onda yok Acun'un takım biliyorsunuz. E, kırmızı kart gören takımlar sıralamasında son sırada.
Dönüyorsunuz UEFA Avrupa Ligi'ne bakıyorsunuz. En çok sarı kart gören takım. En çok kırmızı kart gören e, iki takımdan biri. Ama kart konusunda çok mağdurlar. Galatasaray'ı öne atıyorlar. E, ne diyeceksin? Ağlamaya devam. Yalnız e, şunu hiç unutmayalım. Bunlar e, sarı kart şikesi denilen olayı ortaya atmasalardı belki de hiç bizim aklımıza gelmeyecekti. E, Türkiye liglerinde hangi takım ne kadar sarı kart görmüş, hangi takım Avrupa Ligi'nde ne kadar kart görmüş. E, bir nevi kendi kazdıkları kuyuya düştüler. E, hemen e, gözüme çarpan e, onların e, Avrupa Ligi maçında e, çok atletik bir takım olan Atletik Bilbao ile oynadıkları maçta bir fotoğraf gö- gözüme çarptı. Çok enteresan. E, şöyle söyleyeyim. Sağında UEFA Başkanı oturmuş. Solunda e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Az ötende Türkiye Cumhuriyeti Spor Bakanı var. E, arkadaş tüm dijital medyalar neredeyse size ait. E, bakıyoruz işte Fenerbahçe Kongre üyesi, dijital medya sahipleri. Basılı basın senin hoparlöründen üflüyor her şeyi. Spor müdürleri, yorumcular hepsi taraftarın. İstisnasız, bila istisna senin taraftarın. Yayıncı kuruluş bile sana kıyak çekiyor. Diğer bir rakibinin ağır sponsorusun. Çok ağır sponsorusun. E, ligdeki çoğunluk kulüpleri reklam, sponsorluk veyahut krediyle e, organize etmişsin. E, gücün göz, yani gücün ve gözün doymamış. E, bir de Kulüpler Birliği Başkanı olmuşsun. Sonra da aparatlarınla yapı türküsü söyletip e, kalkıyorsun neredeyse yapı yapı diye halay çekiyorsun. Ya geçin oradan ya, ne yapısı? Sahada futbolunuzu oynayın arkadaşlar. O yüzden e, artık e, bu yapıyı da art, uzatmamak gerekiyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Buraya kadar e, izlediyseniz beni e, beğeni tuşuna basar. E, abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. E, bol sarı kırmızılı günler diliyorum herkese.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.